Arkadaşlar Beroyun kanalının yeni videosunasınız. Bu videoda Instagram'da bayağıdır bende ekli olan Ahmet'in hesabını inceleyeceğiz. Kendisi hesabını inceletmek istedi ve hesabını verdiği için teşekkür ediyoruz. Yorum atarsa sabitlerim. Tüm detaylarıyla beraber bu hesabı bugün inceleyeceğiz. Videoya tabi like, yorum, hype desteği vesaire yapmanız çok önemli benim için. Abone olursanız da güzel olur. Bu aralar toparlanmaya çalışıyoruz kanalı düzeltmek adına. Atagame'de hızlı, güvenilir, uygun alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Açıklama kısmında zaten linkim var. Özel linkimle giderek elmas alışverişi veya farklı oyunlarda ne almak istiyorsanız her şeyi en uygun şekilde Atagame'den güvenle alabilirsiniz. Hemen arkadaşlar incelememize geçiyoruz. Burada baktığımız zaman 2 gün 2 gün 2 gün 2 gün şeklinde teçhizatlar bu şekilde. Hesaba belki anlık birisi girebilir ama sonradan biz gene devam ederiz, yani sıkıntı yok. Şu anda biraz habersiz gelmiş gibi oldum hesaba yani. Normalde bir iki gün önce almıştım da. Hazır kimse yokken inceleyeyim. Şimdi baktığımız zaman zaten bir iki kişi falan giriyor herhalde hesaba, başka yok. Yani kendisi bir de birisi daha var gibi hatırlıyorum. Evet, burada erkek yani kız erkek tüm karakterlerin olduğunu görüyoruz. Yoldaşa baktığımız zaman arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 9 tanesi yok sadece. Diğerlerinin hepsi var. Kıyafetlerden devam ediyoruz. Zaten hiçbir renk değiştiren bir kıyafet vesaire yok. Hiper kitapta Paradox 3 seviye. Devam ettiğimiz zaman Galaxy 2 seviye. Hücum kitabı zaten oyunun verdiği full. Galaxy 2, Paradox 3 diyebiliriz. Yani fena değil. Kitaplar da öyle inanılmaz değil. Fena değil. Monson Uraki'ye geldiğimizde 0 marka puanı. Gillespie'de evet altın klozeti almış. 4000 elmas yüklemeye geliyordu zaten. Oradan almış. Güzel. Çok iyi. Elmas yüklemiş yani demek ki. Elmassız bir hesap diyemeyiz buna. 15'lik bir marka puanı. Tamam. Potansiyel erkek ve kız seti 455 puan güzel. Marka puanı çok iyi. Yine erkek kız set. Yine kız erkek setler. Şöyle bir kız seti gene. Marka puanı niye fazla belli oldu zaten. Setleri aldığı için. Selected'da herhangi bir marka puanı yok. Denin Show'da büyük ihtimal vardır diyecektim. Evet. Tahmin ettiğim gibi kız seti var burada. Çiçeğin şarkısı nadir bir set. Fena değil. Yani bu seti almış. 80'lik bir marka puanı var. Güzel. Evet, Angelik'e geldiğimizde yine 95'lik bir marka puanı. Çok değil. Angelik'e göre normal bir puan diyebilirim. Az bir puan aslında. Mavi kız meleği pantolonu var. Evet, diğerleri yok mu? Büyük ihtimal muhafız duvar falan yok. Çanta varmış. Evet, bir tane çanta var. Duvarlar yok. Kız melek var bir de.
Yani fena değil. Bir tane de erkekli olsa iyiydi ama olsun yani. Bu arada arkadaşlar önceki videoda diyorum ki hani bu hesap zaten önceki incelediğim hesap çok dolu değil. Hani incelediğim hesapları ne olduğuna göre inceliyorum. Mesela başlığa da ona göre yazıyorum. İşte derecesi güzelse derece. Yani her hesaba ben inanılmaz demiyorum. Bazı yorumlarda orada yanlış anlayanlar var. İncelediğim her hesaba iyi demiyorum ben. Hani hesaba göre zaten yorum yapıyorum. Videoda tabii ekstra bir yanlış bir kelimem olursa falan yorumlarda belirtebilirsiniz o sahneyi vesaire. Ama önceki videoda ben öyle bir şey dediğimi görmedim. İnanılmaz bir hesap falan demedim. Yani ben hesaba göre yorum yapıyorum. Onu söylemiş olayım. Yanlış anlayan arkadaşlar için. Bu hesap mesela, bu hesap iyi bir hesap gibi gözüküyor. Bakalım. Evet, baktığımız zaman AK-47 güzel. 8'e doğru gidiyor. Maxlanmış bir AK-47. 7'den 8'e doğru gidiyor. UMP yine maxlanmış, 7'ye doğru gidiyor. Diğerleri değil. Scar pembe yakın. Fullenmeye yakın. G18 MP5 Makon şeklinde burası böyle. AK ve UMP ile fazla fazla oynamış. Sadece AK ve UMP ile oynuyor diyebiliriz. Yani net bir şekilde bu kanıya varabiliriz bence. Yine burada bence bu kısımdan devam edelim. Biraz da farklılık olsun. Hep aynı yerden devam ediyoruz. Biraz da şöyle dolaşa dolaşa. Evet, takas mağazasına giremedim. 500'lük bir jeton var. Burada baktığımız zaman yine mevcut olanlar şöyle 3-4 tanesi mevcut. Burada baktığımız zaman Şafak seyahatine gidiyoruz. Derece 2024. Evet, BR'de full kahraman, EÇ'de de şu anki sezon usta olmakla beraber öncekiler kahraman gözüküyoruz. Kahramanlık sayısı 11, yani 12 olduğunda zaten şunu alacak. Güzel. Full almış diyebiliriz. Full o sayıların hepsini almış. BR geçmişine gidiyorum. Platin, altın, elmas. Platin, elmas, platin, altın. BR geçmişi kötü diyebiliriz. Ama BR'nin Şafak seyahatinden itibaren sağlam bir geçmişi var. Yani demek ki Şafak seyahatini beklemiş Ahmet diyebiliriz. Yine EÇ geçmişine gidiyorum. Aynısıdır değil mi? Aynı, hiçbir farkı yok. Yine kasılmamış buralar. Ama Şafak seyahatinden itibaren evet kahraman usta olduğunu görüyoruz. Yani EÇ'de çok daha iyi çünkü usta olmuş şu anda. BR'de herhangi bir usta yok. Seçkin kahraman var. EÇ'de çok daha iyi bir oyuncu. Artı olarak Şafak seyahatinden önce çok kötü oynamış. Şafak seyahatiyle beraber Prime modu açmış diyebiliriz. Yani şu anda dereceye kötü diyemeyiz. Çünkü uzun zamandır bakın zaten 11 tane kahramanlık sayısı var. Şafak seyahatiyle beraber dereceleri gayet güzel olmuş. O yüzden bayağıdır güzel olduğu için şu anda güzel olduğunu varsayıyorum.
Klan mağazasına geldik. 200 tane jeton var arkadaşlar. 245. Burada alabildiği zaten oda kartı falan var. Veya şu kartları alabilir. Çok jetonu yok, o yüzden buradan bir şey almayacağım. Hemen al kısmından devam ediyorum. Sihirli küp 0. Parçası 0 daha doğrusu. Evet, sihirli küpün kendisi 0 zaten. Olmayan setler şu şekilde. Olanlar buraya kadar. Olmayanlar yine şu gördüğünüz setler yok. FF jetonu 44 tane. Burada mevcut olmayan set gene kız karakter de var. Yani şöyle bir set var. Bayağı mevcut olmayan şey var aslında. Mevcut olanlar böyle alt tarafta. Dostluk parası 5 tane var. Yine burada olmayan şeyleri görüyoruz. Üretim diyarı jetonundan 41 tane var. Seri bir şekilde oda kartından devam edelim. 0 mavi oda kartı. 8 saatlik sınırsız bir oda. 10 tane sarı odası var. Güzel 10 tane oda. 15 tane üretim diyarı yeşil oda kartı var diyebiliriz. Üretim ustasında fulllemeye yakın. Ama fullenmemiş. Üretim ustası 2'de diyebiliriz şu anda. 35.000 puan, 44.000. Yani biraz daha yol var ama fullenmeye yakın. Hemen arkadaşlar burada terzi kısmından devam edeceğiz. Baktığımız zaman bu peslerde herhangi parçalı bir Booyah Pass'in hiçbir şekilde olmadığını görüyoruz. Burada zaten bunlar da yok demiştik. O zaman artık silah Evo kısmına devam edebiliriz. Baktığımız zaman An94 şeytan olma 3 seviye. UMP'si maxlanmış bir UMP var. 7 seviyelik bir Evo. Güzel yani 7 seviye maxlanmış bir Evo var diyebiliriz. O da UMP. Bence bu güzel olmuş. En azından maxlanmış bir Evo var. Evet, M1014'ümüz yine 4 seviye. 4 seviye bir M1014 gördük. Yani herhalde birkaç zamandır maxlanmış bir UMP görmüyordum videolarda. Şu an gördük. Bir hesapta maxlanmış UMP var. Güzel. M1014'ümüz zaten 4 seviye dedik. AK'miz de yine 4 seviye. Ben Evo kısmı fena değil diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 4. Yani ana silahlar var. Bir tek MP40 yok. MP40'ı da alsa çok iyi olurdu. Veya Scar vesaire de olabilirdi. Scar'la M40 da olsa tadından yenmez cidden. Ama maxlanmış UMP güzeldir. Her türlü iş yapar. Evet arkadaşlar, silah kısmından devam ediyoruz. M4'te 10 tane var. Şöyle baktığımız zaman çılgın karnaval vesaire. Fena değil diyebilirim bu M4 için. İyi değil bu arada. Fena değil sadece. Hasar bir falan. Bunda isabet 2 var. Evet, burada mantıklı yapmış. Atış oranı kuşanmış. Güzel. 11 tane AK, 4 seviye Evo. Bunlar da fena değil. Şöyle 6 tane M14'ümüz var. Atış oranı 2 yok. O kötü olmuş olsun. Pembe Scar. Yanına da şöyle altın vuruş Scar. Güzel. Toplamda 9 tane. Kanlı Ay da fena değildir bence. Koleksiyon olarak güzel. Scar'lar iyi. 5 tane Groza. Bu Groza hiç fena değil bu arada. Bu Groza hiç fena değil. Atış oranı falan da var. Çok iyi değil. Ama idare eder bir desen yani. Güzel bir desen. 8 tane FAMAS. Şu zaten hasar ikisi var vampir. Güzel bir desen vampir. Yine 3 tane XM8 şöyle bir tane otomattan gelen. 5 tane An94.
Evo'muz 3 seviye. Plazmamız 2 tane. AUG'umuz 4 tane. 4 parafalımız var. Şöyle atölyeden gelen fena değil. 3+1. Yalı çapkınımız 5 tane var. Şöyle şu şekilde otomattan gelen falan. 1G36 SKS 4. Atış oranı 2 çok iyi. CVD 5. Atış oranı sanırım yok. Olsun ama o yüzden bunu kuşanması güzel olmuş. Ağaç kakan 5 tane. Evet, burada mesela şöyle bir şey var. Atış oranı doldurma hızı var. Çok iyi, çok yani bayağı iyi. O yüzden ne yapacak? Hemen onun yapmadığını ben yapayım. Atış oranının özelliğini kuşanacak tabii ki. Desen olarak bu özellikle atış oranı doldurma hızı. Çok daha iyi oldu böyle. Daha da iyi oynar bu şekilde. Ona da böyle yardım etmiş olduk. AC84 tane doldurma hızını kuşanmış. Mantıklı. Evet, mantıklı. M249 2 tane, M64. Şu atış oranı var burada. Gene yapmış olunan bir hatayı düzeltelim. Şuradan hemen atış oranını kuşanalım. Bu silahlarda her zaman atış oranı iyidir. Gerçi yani her silahta yani bir tek AVM'de falan değildir. Onun dışında otomatik nişanlı her silahta atış oranı önemlidir. Kord 1. UMP'miz 7 tane var. Evo zaten full dedik. Şafak seyahatindeki yine UMP. Üretim diyarı vesaire UMP'ler güzel. 8 tane MP5'imiz var. Onları şu şekilde gösteriyorum. 2 VSS, 7 MP40. Bu PES falan var. Bu pembe olan da eskidir bu arada. Eski nadirlerden. 6 P90. C15 yok. 2 Thompson. Güzel, zaman yolculuğu fena değil. Menzille doldurması güzel özellik. Vektörümüz 4 tane yine atölyeden geliyordu bu zamanında. Evet. Bu da fena değil vektör. Atölye, o zamanki vektör atölyesindeki en mantıklısı buydu bence. Yani atış oranı isabet. Yani mantıklı olan almış. Diğerlerinin özelliği kötüydü o. 7+3 falan çok kötüydü hatta. Şarjör marjör veriyordu. 5 tane Makon. Şu ikisi zaten çok iyi. Bu ikisi bayağı iyi. Bizon yok dedik. M1014'ümüz 4 seviyelik Evo ve Karagül. Bu da çok iyi bu arada. Yani bir şey söyleyeyim mi? Doldurması da çok iyi aslında Emin orada ama evet Evo'su biraz daha mantıklı gibi ya. Hem hasar hem atış hızı ama bu doldurmasını düşürüyor mesela. Doldurması çok önemli Emin orada. Yani bu da çok güzel arkadaşlar. Şu anda bunun özelliği de çok iyi bence. Bu da kullanılabilir. Çünkü doldurma hızı çok güzel bir şey. Tabii Evo'yu tercih etmiş. Ya ben de bu olsaydı şöyle söyleyeyim. Bu bende max olmasaydı eğer ben bunu kullanırdım. Ama şimdi benim Emin Ordum max olduğu için bunun özelliğini değişmem zaten. Tabii max değilken şunun özelliği kullanılabilir. Bu gerçekten bayağı güzel çünkü. Bunun olması güzel olmuş. 4 spas. Mag 7 şöyle 4 tane. Şarj bozan 2 tane. Trogon 1. AVM 2. Kar 98 3. M82 V2. M24 3. Şifa tüfeği 1. VSK 2. Tabancada G18 3 tane. M1873 2 tane. M504 tane. Bu fena değil. Bu bende de vardı. Bak bunu niye kuşanmamış mesela? Doldurmasından dolayı mı?
Abi bu her türlü daha iyi ya. Bu her türlü yani hasar var. Bunu kuşansın. USP çift bir tane. Mini Uzi iki tane. Sağlam bir uz deseni bu. Çoğu hesapta var zaten. 14 tane tava. Güzel. Şöyle iyi tavalar var. 13 tane palamız var. Alevli pala falan güzel. İş yapar. 17 tane beyzbol sopası. Beyzbol sopası en fazla galiba. Evet. Güzel. Sağlam sayıda. 8 tane katanamız var. Şöyle katanaları gördük. İyi katanalar da var. 5 tane tırpan. Yine böyle mavi falan filan. 3 tane FF bıçağı. Terlik falan idare eder. Güzel. 2 tane yumruk. Mythos yumruğunu ben çok seviyorum. Bayağıdır Mythos'u kullanıyorum zaten. Bayağı güzel. Bu da güzel. Bak köpüklü dalgalar da nadir yumruklardan. Bunu alması da çok iyi. En sevdiğim zaten benim mavi desenli yumruklar böyle. Mavi, açık mavi, nehir mavisi, deniz mavisi şeklinde. Mythos da çok güzel. Bu da çok güzel. İki tane sağlam yumruk. En sevdiklerimden. Zevki güzelmiş yani, tebrik ediyorum. 43 tane el bombası. Eflatun top var burada. Güzel bomba bu da. 43 adet. Yine 30 tane de muhafızlı var. Yeterli sayıda bence. Yeterli sayıda diyebiliriz. Güzel yani, hiç fena değil. Diğerlerinde 2 tane M79 zaten bu eskilerden sağlam bir desendir. MGL'den bir tane şu pembe olan. Bu da zaten en eskilerden bir tanesi. Toplamda 316 adet desen, 4 tanesi Evo, 7 tanesi sarı, 47 tanesi sarı nadir. 100 tane destansı yani mor nadir. 155 tane mavi nadir desen. 10 tane de sıra dışı yeşil renkte desen diyebiliriz. Şöyle arkadaşlar, başarımlar kısmına geldiğimiz zaman 7110 puanı var. 8000'e doğru adım adım gidip ifadeyi de alacak. Burası 3000 makslamış. 2000, 3000 olursa burada saçı alabilir. Kariyerde de 1000 olursa zaten şu arabayı, sonra diğerlerine. Göz açıp kapayana kadara geldiğimiz zaman bu hesap yani şu anda 5 senelik diyemiyoruz, 4 senelik bir hesap. Toplamda 100 gün, hatta 101 gün sonra, yani 3 ay sonra baktığımız zaman 3 ay sonra arkadaşlar, neredeyse 3 ay sonra 5 senelik bir hesap olacak. O yüzden şu anda ne diyebiliriz? 5,5 senelik bir hesap diyebiliriz buna. Pardon, 4,5 senelik bir hesap deriz. 5 seneye de çok az kaldı, 3 ay sonra. Bakalım 4,5 senelik hesapta profil kısmı nasılmış? 65 seviye 11.534 like'ı var. Bence güzel. Çok kötü diyemem. Şu Booyah Pass'i mesela ben alacağım mecbur. Bakmak için alacağım. Evet, şöyle bir daha profile gidiyorum o zaman. EÇ yapalım burayı. EÇ'de fotoğraf alırız daha iyi. Evet, şu şekilde. Hatta bir daha profile gidelim. Hani garanti olsun.
Videonun fotoğrafı garanti olsun diye. Evet, bu şekilde 65 seviye 11.500 like dedik. Güzel, 4.5 seneye göre fena değil yani. 4 tane Booyah Pass var bu arada. Parçalı değil ama var. Yine Elite Pass var eski. Güzel. Elmas yatırılmış. Gayet elmas yatırılmış. 70 seviyede bayrak geliyor. Şöyle ayarlar şan ünvanlarına gidelim. En yüksekte bakalım ne var. UMP 86. var Adana sıralamasında. Ünvanlara geldiğimizde yine burada zincirleme, suikast, gerilla, güreşçi, keskin nişancı 4 yaşında zaten 4,5 senelik dedik. Çatışma kartı vesaire şu şekilde. Evet, buralı incelemiş olduk. Baktığımız zaman EÇ'de 5 tane amblemi var. Zaten 5.si usta olmuş. BR'de baktığımızda 6 amblem. Hepsi zaten normal. Usta vesaire yok. EÇ'de çok daha iyi diyebiliriz o yüzden. Rolden devam ediyoruz. Deparcı 5, tüfekçi 5. Diğerleri şöyle 2-1 şeklinde. EÇ büyük ihtimal daha iyi. Evet. Deparcı 10, tüfekçi 8. Destek 4. Diğerleri de 1. Çok güzel. Yani bomba kullanmamış. Normal bazı hesaplarda bomba çok kullanmış oluyor. Bu hesapta bomba vesaire atılmamış. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Silahlar kısmında BR, UMP, MP40, Parafal, AK, XM8 şeklinde gidiyor. EÇ'de G18, Parafal, UMP, Thompson, MP5, MP40 şeklinde ilerliyor. Onur puanı zaten 100. İstek listesinde baktığımız zaman Blue Lock ifadeleri. Şunu ben almışım hatırlarsanız Gökdalış. Çok iyi bu arada. Bu gerçekten süper. Bunu aldığım için hiç pişman değilim. Müthiş. Muazzam, müthiş yani. Blue Lock yine burada ifadeler. Böyle arabalar var. Benim istek listeme çok benziyor bu arada. Hatta hakikaten. Bende de böyle şeyler vardı. Evet, yine burada pompalı var. İşte atölye şeyleri var. Sakal, Mortite. Abi şu gelse var ya direkt alırız bu arada da. Bu Mortite hemen gelir mi ki? Çok zor bu arada. O da gelirse artık nadir bir şey kalmıyor zaten gelirse. <laughs> Diyebiliriz. Mavi melek pantolonu yine erkek versiyonu falan. Diğer ifadelerde şöyle. Evet, böylece geriye bir tek kasa kaldı. Burayı da inceleyelim. Yine 3 tane set var burada. İkisi kız. Şöyle bir tanesi köpek balığı zaten. 201 tane şapka. Evet, şapka kısmına devam ediyoruz. Böyle bir setimiz vardı zaten. Yine şöyle sarı. Bak bu da güzel set. Güzel set. Bunun kırmızısı da belki vardır. Kırmızıya bakalım var mı diye. Samuray Prens seti var. Şu zaten beyaz saç var. Bu ya pesler vesaire şöyle. Hemen o mağazadaki Shinobi Alevi seti güzel. Bu seti çok seviyorum ben bu arada. Baya güzel. Yine şöyle baktığımız zaman devam edelim. Nadir setler varsa göstereceğiz. Şöyle gidiyorum. Mesela bu neydi?
Ana. Bak bu hangi set arkadaşlar? Bir şey söyleyeceğim. Bunu hatırlayamıyorum ya. Sihirli küp falan mı bu? Yo. Herhangi bir etkinlikten geliyordu galiba da. Unuttum hangisinden geldiğini. Harbiden unuttum yani. Bu renk tonunda bir set hatırlayamadım niyeyse. Bilenler bir yazsın ya. Bu seti merak ettim bu. Harbiden. Olabilir yani, her seti de bileceğiz diye bir şey yok hani. Bende de çok set var yani. Hangi birini hatırlayayım? Şimdi baktığımız zaman maske kısmına devam edelim. Şöyle gidiyorum. 105 tane de maskemiz var zaten. Böyle bir mesela o güzel. MC Funk setini görüyoruz. MC Funk seti var. Şöyle 56 tane yüz boyası iyidir. Güzeldir yani. Üst sayısı 321 tane. Bence güzel. Ve sürücü ceketi var. Sürücü ceketi harbiden güzel. Evet, üst sayısı gayet yeterli diye düşünüyorum. Devam edelim. Böyle. 300'den fazlaysa tamam zaten. En az 300 olacak yani. Yine şöyle üst bakın formalar vesaire de var. Sağlam formalar. Yine 238 tane de pantolon. Şu zaten direkt. Evet, bu da güzel setlerden. Bu da güzel. Yine şu var değil mi? Oo, bu var ya çok iyi. Bu harbi güzel ya. Bu hakikaten güzel. Sergüzeşt iyi bir settir bence yani, fena değildir. Hemen diğerlerine bakalım şöyle pantolon kısmından. Yine burada şortlar vesaire var. 205 tane ayakkabı var. Şu terlikler vesaire gösterelim. Bunlar önemli. Güzel. Nadir terlikler de var. Hemen devam ediyorum. Evet, ifadelerde toplam 58 tane uçan dairemiz var. Kırmızı nadir çok iyi. Kırmızı nadir ifadelere bayılırım ben bu arada. Yine burada 7+3 zaten yok. Evo silahı görüyoruz. 7 seviye max. Yine tahtımız var. Yine şurada o Muhammed Ali ifadesi. Muhammed Ali. Mike Tyson ifadesi var burada. Dövüş, boks, yumrukları vesaire. Yine şurada baktığımız zaman Byte atı var. Güzel ifade. Güzel ifade. Yine şöyle devam edelim. Bunlar zaten yüklemeden falan gelen şeyler. İşte otomatta vesaire mağazada olan şeyler. Hemen devam ediyorum. 58 ifade yeterli bence bu da. Yeterli sayıda. 67 tane çanta zaten biri kırmızı nadir. Güzel. Kırmızı nadir var. Çok iyi diyebiliriz. Ha yok. 3 tanesi kırmızı nadir. 3, 2 tane de şurada var. Hakkını yemeyelim. 3 tane kırmızı nadir çanta. Süper. Tam yani aradığım sayılar bence. 3 tane varsa en az kırmızı nadir ben severim yani. Yine burada 3 zaten 4000 elmaslık klozet. 71 tane toplam. Bununla beraber yağma kutusu diyebiliriz. 66 tane paraşüt. Güzel. Sarı nadir. Burada. 3 tane Vay, 3 tane uçan motor var. Yine burada zaten Kış Diyarı ve Pegasus. İkisi de çok iyi. Niye kuşanmamış bilmiyorum. Mesela şu Pegasus da iyi, Kış Diyarı da iyi. Bu biraz daha şey gözüküyor hani yenilikçi olduğu için. Pegasus hani eskiden beri var ama bu harbiden bu da havalı bir şey. Bunu da kuşansın ya. 74 tane gök tahtası kaykay. Bu gerçekten mağazada pahalıydı bu Karapati var ya. Bunu alması güzel olmuş. Mağazada cidden bu sanki bir 600-700 elması vardı gibi hatırlıyorum. 22 tane müzik. 17 tane Ferrari'miz var burada. Spor araba var. 17 tane. Şu zaten galaktik güzel. Baktığımızda 10 tane motor, 9 canavar kamyon, 13 jeep, 4 kamyonet, 4 ATV, 2 tutu arabası, pin 20 tane, 187 avatar, 187 avatar, şöyle 232 bayrak, Karadul var, güzel bayraktır. Karadul mağazadan almışım ben bunu, indirimli almıştım bu arada. 200 elmas falandı. Shorts kısmında var zaten, kanalın shorts kısmında. O zaman ucuzdu. Tabii şu anda mağazadan normal alırsanız pahalı oluyor. Baktığımız zaman evet 19. sezon. Bu arada Karadul şu an çok kişide var, onu söyleyeyim yani. Bunun da çok bir nadirliği kalmadı bu bayrağın. Ama yine de güzel, havalı bir bayraktır yani. Evet, burada devam ettiğimizde koruma kartları şu şekilde zaten. Yine şurada indirim kuponları var. 54 tane bundan varmış. 500 elmasa 100 elmas indirim şeklinde. Evet, diğerleri bu şekilde. Burası çok dolu değil diyebiliriz. Hemen arkadaşlar kız karakteri inceliyoruz. Şöyle çılgın panda ve elf kırmızısını zaten az önce söyledim. Burada La Casa de Papel seti var. Çok iyidir bu arada bu set. Hakikaten güzeldir. Yine burada şeyden gelen, Mystic Mağaza'dan gelen var. Yine burada yani bu atölyeden gelen set var. Kız karakterde de güzel setler varmış diyebiliriz. Mesela şu zaten oyunun vermişti ama bu mesela çok iyi bak. Su haydutu. Bu hakikaten iyi yani. Bu hakikaten iyi. Kız karakterde de çok iyi şeyler var. Yok diyemeyiz. Zaten böyle hesaplarda kız karakter iyi oluyor genelde. Hani böyle hesaplarda bak mesela. Anladın mı? Bak bu da var. Mesela bu da var. Güzel. Güzel. Hakikaten güzel. Güzel diyebiliriz. Yine devam ettiğimiz zaman maske kısmından şöyle. Mesela evet zaten soyguncu var derken Allah kötü oldu. Tamam, devam ediyoruz. Hani tuşlar bazen karışıyor ya. 56 tane şöyle yüz boyası okeydir. Burayı da inceliyoruz. 321 tane üstümüz var. Bu set var mıydı? Bak bunu şimdi gördüm. Güzel. Şeytani tilki seti var. Güzel. Bunun olması güzel. Yine bunun kız hali de var. Shinobi'nin kız hali var diyebiliriz. Şöyle Shinobi'nin kız hali dedik. Evet yine burada mürekkep seti. Hemen devam ediyorum. Hemen şöyle baktığımız zaman. Şurada bir set daha var. Ejder Casus seti güzel. Bunu da ben severim. Güzel set. Ejder Casus seti. Devam ediyoruz. Baktığımız zaman okeydir. Üst sayıları da böyle.
Kız karakter üstleri, evet. Pantolon kısmında yine böyle mavi, bak şu da var. Güzel hudutsuz sürücü. Mavi meleğin kız halini zaten söylemiştik. Yine böyle de göstermiş olalım. Şunlar da var. Pantolonlar vesaire var. Bu ya pesler, elit pesler tabii ki var diyebiliriz. Pantolon kısmı böyle. Ayakkabı kısmında da yine burayı böyle göstermiş oluyorum. Bence güzel. Kıyafetler iyi gerçekten. İyi sağlam kıyafetler var. Böylece arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ahmet'e hesabını verdiği için teşekkürlerimi tekrardan söylemiş olayım. Yorum atarsa dediğim gibi sabitleyeceğim. Sizler de hesap hakkında düşüncenizi yoruma yazabilirsiniz. Ayrıca kanalı toparlamaya çalışıyoruz. O yüzden destekleriniz çok önemli. Lütfen bunu yapmayı unutmayın. Özellikle hype desteği yapabilirsiniz. Yorum kısmını girmeden sola kaydırırsanız telefondan, mobilden yani hype desteği yapabiliyorsunuz. Videoya çıkıp girerek 3 kere bunu yapabilirsiniz. İstiyorsanız bu videoyu 2 tanesini yollarsınız. Sonraki videoma da bir tanesini yollarsınız. Haftada zaten 3 tane hype desteği yapma hakkınız var. Her hafta 3 tane yani. O yüzden ikisini bu videoya, sonraki videoda birini atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi yan hesaplardan vesaire de hype atarsanız artıyor bu arada. Her hesaptan yapılabiliyor yani. Yan hesaplardan vesaire de oluyor. O yüzden destekleriniz önemlidir. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.